Merhabalar.
Merhabalar.
Evet, şimdiki oyunumuz nesne gruplama. Biz en son hangi rakamı öğrenmiştik?
6.
Evet, 6 rakamını öğrendik. O zaman nesnelerimizi 6 6 gruplayalım. Bir saniye. Adanın burada biraz birlikte. Şimdi müzikle birlikte 6 tane gruplayıp yuvarlak için alacağız. Daire için alacağız. Tamam mı?
Evet.
Müzik başlasın o zaman. Hadi bakalım, 6 tane say ve daire için al. Rüya önce dairesini çizdi. Evet, hızlan hızlan. Evet, iyi gidiyorsunuz kızlar. Evet çocuklar, şimdi biraz önce arkadaşlarınız yuvarlaklara grupladı. Şimdi biz bu dairelerin içerisine en son öğrendiğimiz rakam 6, 6 tane nesne çekeceğiz, tamam mı? Hazır mıyız? O zaman müzik başlasın. Hadi bakalım.
2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4,
Burada biraz fazla var. Burayı yeniden say.
3, 1, 2, 4,
Çınar'cığım burada 5 var. Burada da 5 var. 6 dedim. Poyraz 5 yaptın. 6 yapıyoruz. 6. Kontrol edelim. Süper.